Herkese merhaba arkadaşlar. Kırmızı Başlıklı Kız'a hoş geldiniz. <laughs>
Bir zamanlar küçük bir kız varmış. Bu kız hep kırmızı başlıklı bir pelerin giyermiş.
Frekans'a hoş geldiniz. Şu anda P dokuz Lite'ın ön kamerasıyla çekim yapıyorum. Ee, iki tane arkadaşı hediye göndereceğim. Kargoya geldim bugün. Kargoya ürünleri vermek için geldim. Bir tanesi Motospeed'in bir faresi. Diğeri ise yere düşürdüm. Hemen onu alalım. <laughs> O kadar soğuk ki başım üşüyor. Diğeri ise bir kulaklık. Şimdi bu iki tane ürünü kazanan arkadaşa hediye vermek için e, adreslerini aldım. B N G Kargo'ya gidiyorum. Reklamını da yapalım B N G Kargo'nun. Ucuz geldi. <laughs> Onlarla göndereceğim. Umarım hoşlarına gider. E, bundan sonra da kanalımda elimden geldiğince hediye dağıtmaya, elimden geldiğince insanlara yardım etmeye devam edeceğim. Beni desteklemeye devam edin çünkü desteklerinize gerçekten çok ihtiyacım var. Abi ben bir kargocuyum. yirmi beş senedir bu mesleği yapıyorum. Şu anda bir fare bir de kulaklık var elimde. yirmi beş senenin hatırına bunları kazandım. Çok mutluyum. Aşırı mutluyum. Evet arkadaşlar, iki tane ürünü de gönderdim. Muratcan'la Umut'a hediyeleri şimdiden hayırlı olsun. Şimdi sahile gidiyorum arkadaşlar. Birazcık kafa dinleyeceğim ve aynı zamanda sahilin tadını çıkartacağım. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, eğer siz de sürpriz hediyelerle karşılaşmak istiyorsanız beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Gerçekten desteğinize çok ihtiyacım var. Hoşça kalın.